Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle E M C yirmi beşte Fenerbahçe Athletic Bilbao Avrupa Ligi maçı mücadelesine karşınızdayım. Yanımda Sami var. Hoş geldin Sami.
Hoş buldum.
Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. Gerçek hayatta neyse o şekilde kadrolara hazırladık. Ee, rakip takımları maç saatinden bir gün önceye kadar görünmüyordu. Bugün görünmeye başladı maç saatine e, bir yirmi dört saatten az bir süre kala. Fenerbahçe'de eksikler var. Bakalım o eksiklere rağmen Athletic Bilbao yenebilecek mi? Avrupa Ligi'ne namağlup ilerleyen Athletic Bilbao karşısında bakalım Fenerbahçe neler yapabilecek. E, Fred e, sarı kart cezası, Mert Hakan Yandaş, Oosterwolde, İrfan Can Eğribayat bunlar e, sakat. Diğer birçok oyuncular da stadı geri oynayamıyor zaten. Bakalım neler olacak. Haydi bakalım. Şimdi ilk düdükte Fenerbahçe başlıyor.
Hadi bakalım.
Geri kaybettim.
Geri kazandı.
Şimdi yine kaybettim.
Geri kaybettin, geri kazandın. Ne oluyor arkadaş?
Hadi El Nasri. El Nasri vurdu, kaleciden döndü be. Hadi.
Hoca ne oluyor?
Hadi be kaleci.
Kaleci devleşti bizim.
Tadic orta. Göğüs kontrol. Çek şutu. Hadi be kaleci. Simon.
Williams. Williams top kaptırıyor.
Dışarıdan.
Ver ver ver. Ver ver ver. Ver ver. Bakkal.
Ay ağzını kıraydım ya.
Güzel. Güzel attık ama.
Fenerbahçe bir sıfır geriye düştü. Olmaz böyle bir şey ya.
Ve Marcos.
Sen oyunun orijinal taktiğini mi kullanıyorsun yoksa taktiği değiştirdin mi?
Şu an orijinal taktiğiyle kullanıyorum. Eyvallah.
Ya ama ben bunu saymam ya.
Williams.
<laughs> Hatayla gol yedik ya. Ağzını kıracağım ya. Ağzını kırayım ya.
Ben de dağıldım. Zaten hata olduğu için geçtim.
Hadi. Kimse yok ya.
Geçemedi.
Ya nereye ara pas atmaya çalışıyorsun ya El Nasri.
Aa, yapma.
Hadi. Offside ya. Offside, offside.
Non offside.
Hadi be. Sert çekemiyorum ya. Oradan bir sert bassam şuta. Tadic. Çok içeri açıyorum ya.
Williams. Hadi Williams. Of.
Güzel.
Güzel.
Szymański'yi ağzını kırayım.
Kaleci.
Ya ağzını kıracağım ama ya. Tek de dokunması lazımdı orada. Hadi be, offside'dı.
Offside.
Hadi be.
Ah.
Yürü git oradan. Yürü.
Gör git.
Hadi. Ağzını kırayım, girmiyor ya. Bu da Fenerbahçe'nin şanssızlığı.
Timing beleşti. Ama <laughs> ama ne yaptın abi, ne yaptın?
İlk yarı bir bitmeden bir gol bulsam iyiydi ya. Gol bulsam dedim, yesem demedim. kırk beş artı beş ver hocam.
Olur abi öyle şey. Geliyor mu?
Hadi. Ya koşamadın. Yapma be. Boşuna yattın orada. Ya ağzını kırayım ya. Yemeyeyim dedim bak. Yemeyeyim yemeyeyim. Ada iyi ki atayım dedim bari. Yiyecektim neredeyse.
<laughs>
Ağzını kıracağım ama ya. Ya Osal Samal'ı önerme, çıkarmayacağım acaba.
Kovi.
Kırmızı kart yesin yine çıkarmayacağım oyuncu. Kahveci gidiyor. Kahveci resmen. Hadi bakalım.
Hayda.
doksan üç hızında koşuyor. Ama ağzını kırdı mı oyuncusu.
Eyvallah. Hızlı kayacaktım da kayamadım.
Yanlış yere attın.
Eyvallah. Ha?
Hayır sende değil, hala bende. Tadic. Çek şutu.
Duvar.
Korner olaydı bari.
Heyecanlanma, heyecanlanma, heyecanlanma.
Hayır, ben gelişine vurmak istedim, vuramadım. Hadi bakalım, bir gol gelsin kornerden. Haydi. Haydi. Gol.
Oy.
Ağzını kırayım ya, bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz, ağzını kırdım ya.
Çizgide.
Çizgiden çıkardılar topu ya. Ağzını kırayım, önüne yattım, hala şut çekiyorsun ya. Çektin yani o şutu.
Tekerler. Ah be.
Teşekkürler.
Nasıl tahmin ettim?
Al.
Teşekkürler.
Acıdım sana.
Mayetime.
Ya koşsana kanat oyuncum ya. Ha?
Oy.
Hocam faul. Oha!
Oo.
Kırmızı bence direkt. Direkt kırmızı. Adam fena indirdin ya.
Kötü oldu.
Sarı mı verdin yani?
Sarı. Yalnız ben bile şey yaptım. O kadar olacağını düşünmüyordum.
Ağzını kırayım ya.
Evet, Arif Doğan Sami Ozan pas e, hata yapar diye bekliyor ama boşa bekler.
<laughs> Topu kaptıracağım ne? Nasıl geriye döndü?
Fener'e. Williams. Hadi.
Ya hocam ne yapıyor bu? Kaçtır?
Hocam beraber yaptık yalnız. İkimize de olması lazım faul.
Ama ben bana çelme takıyorsun ama topla giden benim. Ya oradan nasıl orta açabilirim? Ağzı be!
Oy.
Güzel ortaydı. İsmail Yüksek, Amrabat değiştirsem mi acaba ya? <laughs>
Uzaklaştırdım direkt. Risk atamayız.
Ama ya başlayacağım ya.
Lan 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 ne yapıyor? Oradan da sıfır şans deneme be abi.
Belli mi olur? Süper şat sonuçta.
Kayamadım.
Ya kaleciye ver, tamam mı? Kaleciye ver.
İnanılmaz be.
Süper şat çektim, gördün mü boş kaleye? Bak izle.
Ee, bir zahmet.
Boş kaleye süper şat çekiyorum bir de yani. İki mi... Sen bunu bilerek yaptın değil mi? Maçın şeyi olsun diye.
Hayır ya. Ne alaka?
Ne, ne yapmaya çalıştın kaleciyle? Ben de bazen öyle...
Tuşa yanlışlıkla bastım.
Gol! iki iki! <laughs> Ay vay. Bir şey değil mi?
Fenerbahçe eşitliği yakalıyor.
Bu maç dönü... Bu maç ben kaç... Neye geçiyorum golleri? Ama ne o...
Unuttum.
Ama bir şey diyeyim mi? Kaçırdım golleri atsaydım. Zaten şu an bu maç dönmüştü. Hadi be, sırtı dönükken ara pas vermeyi denedim. Bizim takım moral buldu. Şu an daha iyi oynamaya başladı.
Hoca ne oluyor?
Oo! Efsane geri dönüş. El Nasri. Süper şatım sonunda nasıl girdi ama. Bak bak bak. Bak bak. Yere kayıverdin sen orada. Ne geleceğim sandın değil mi? Ben yine süper şat çektim.
Evet.
Kalecinin elinin üstünden geçmiş.
Vallahi helal olsun dedik.
He? Ah, yine süper şat.
Yeter.
Orta. Ama ya yeter kaleci. Ya orada süper şat denemezsin ya. dört iki. <laughs> Nasıl döndüm? Ulan burada süper şat denemesem dört iki idi ya.
E, helal olsun.
Ay var şimdi istatistikler göremiyor muyuz ya? Sen görebiliyordun bir yerden. Nereden görüyordun?
Allah bilmiyorum ya.
Evet arkadaşlar, rövanş maçında karşınızdayım. Sami bu sefer Fenerbahçeli, ben Athletic Bilbao. Bakalım ne olacak. Efsane bir geri dönüşe imza attım. Aslında daha farklı olabilirdi ama olmadı. Şimdi sadece bu Athletic Bilbao'da Herrera eksikti. Onun takımdan çıkardım. Yedeklerdeymiş o. Onu da oradan çıkardım. Ve bakalım orijinal oyunun taktiğiyle oynayacağız. Bakalım neler olacak. Bu taktik aslında zor da Fenerbahçe'nin taktiği iyiydi ama. Herkes stadyuma doğru gidiyor. Hadi bakalım. İlk düdükle ben başladım. İlk atak şansı. Hadi be. Hata yapıyordun az kalsın.
Ya.
Offside.
Offside.
Offside zaten. Adam çıktıdır, çıkmıştır diye attım ama çıkmamış.
Lan.
Aha. Çizgide.
Lan.
Aa!
Oradan da denenmez yani.
Hayır, süper shot olmaması sebebi kötü çevirdim. Şey, iyi vuramadım. Hadi bakalım.
Bana çarptı ki orada. Senlik bir durum yok.
Tamam işte. Hadi be Williams, yapma bunu be. Sektirmese goldü.
Well, what more can I say? He's just a top-class finisher. Composed, technically brilliant and determined.
Güzel sıyrıldım.
Durduramıyor. Oha.
Aa! Ne yaptın?
Pardon. Yemin, <laughs> yemin ederim onu yapmayacaktım.
<laughs> Adam panolara girdi, panolara.
<laughs> Yaparız.
Zaten orta yapacak. Aha, orada olmadı. Orta yapacaktım oradan. Geldin beni engelledin. Bir de bu ortada, minik ortada. Duran top bir de. Onda gol atsaydım pis şey olurdu.
Superbly read and executed.
Aa, benim kalede başka bir kaleci var. Sendeyken Simon vardı.
Ve Simon aldıydım ben.
Ha, daha mı iyiydi Simon?
Tabii ki de. Simon seksen altıydı.
Hadi be. Aha, ben şimdi sana bir atıyorum. Hadi ya. Oğlum bunlar niye böyle uyuz uyuz topa vuruyor ya? Hayır.
Topa, topa müdahale yaptım. Yoksa penaltı olurdu ki. Ceza sahası içinde yaptım.
Williams. Kime çarptı? Korner bekliyor bizim oyuncu.
Korner bana çarptı.
Hadi bakalım. Orta. Kafa. Ya Livakovic ne kaleci çıktı be.
Devleşti, devleşti adam, devleşti.
İlk yarı sıfır sıfır. Gol sesi çıkmadı ilk yarı resmen. Aha.
Aa, ne yapıyorsun ama öyle?
Ağzını kıracağım ama ya. Defanstan çıkartmıyorsun beni. Ay ağzını kıraydım ya.
Evet. Geldi, geldi. Ba.
Bu taktikte mi sıkıntı var ya? Fenerbahçe'nin taktiğinde senin defansı iyi kes geçiyordum. Adam benim defansta kimse yok ya. Ya ağzını kırayım ya.
Gol. Evet, ülke puanı. Değil mi abi? Bunlar hep ülke puanı.
Well, it's a very simple finish in the end, but his movement was really good. He just found himself a bit of space in the box when it mattered most.
Bilbao
Her açıdan izleyelim. Her açıdan.
Lan Bilbao'nun at Fener'le ben sana farkı açsaydım iyiydi ya. Ağzını kırayım ya Sami. Seni kayman yüzüne topu unuttum orada.
<laughs> Aa,
Ya ne yapıyorsun ya? Yapma be.
gol. Gol.
Benim kaleci Simon yok ya. Ben o kaleciye dikkat etmemişim. Bu her şeyi yiyormuş.
Eh, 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 eh.
Bu kaçtı kaleci?
Ya, ya abi Allah için attığım gollerin güzelliğini görmüyorsun da kaleciye mi suç buluyorsun?
Aa, kaleciyi ben hiç yedeklere bile almamışım la.
Skip beyond the defender. It just buys him that bit of time to get his shot away. That's a really nice goal.
Ya ağzını kıracağım ama. Ya ben başlayacağım ama sen böyle bir gelmeye bir başlıyorsun. Takım moralim var ne? Bozulup gidiyor, hiç oynamıyorlar. Sanki oyuncuların duyguları var şu oyunda. Bu oyunda bizim duygularımız var. Oyuncuların duyguları olmaması lazım.
Aha.
Hayır ya, kontrol edene kadar. Aa, bana çarptı.
Ama senden kaleci atacaktım aslında orada. Niye arkaya doğru döndü ki?
Bana çarptı çünkü.
Oh, Derek, this is a big moment here.
Ya.
Aksi. Demek ki Fenerbahçe <laughs> iyiymiş.
Hayır ben şey farka gitmediğime bir de gol atamadığıma da sinir oluyorum şu anda. Hiç de taktik iyi değilmiş ya bunların. Bunlar taktiği iyi değil.
Valla ben dört üç üç yaptım var ya, Fenerbahçe bir geçti, bir geçti, bir daha geçti yani.
<laughs> O-
İlk maçı hatırlıyorum.
Hatırlıyorum. Öyle bir geçtik ki onda da çok abartı olur, yayınlamayalım o skoru dedik. Az at şunu artık ya.
Oo.
<laughs> Ya neleri deniyoruz, girmiyor ağzına. altmış altılık oyuncu önerme bana. Oyun.
İnanılmaz bir hata. Bu hata sonuçlanacak mı bakalım?
Oh be, şeref golü bari attım. Ağzını kırdım. Bu gece uyuyamazdım yoksa gol atamazsam. La saat iki golü vereyim.
Well, here's the goal again, and it's a great through.
Burada var ya ne pas. Ama var ya.
Good vision to set up the chance, and then through on goal, he just goes and smashes it past the keeper.
Ay ay. Toplam skorda sen beni yeniyorsun ama normal şartlarda ben sana fark atmam lazımdı Fenerbahçe'yle.
There's no What a great finish.
Hep bencilliğimden oldu.
Bencilliğinden mi?
Tabii süper shot deniyordum hep sürekli. Süper lan son dakika dört iki yapacağım da süper shot denemedim mi?
Well, I think they've clinched the title here. It wasn't a good performance today.
yüzde yüz gol.
Yani dört iki olsaydı yine ben yeniyordum ki şu an.
But they'll need to play much better than this.
Olsun. Bu maçta bu kadar farka gitmemesi lazımdı. Bir de istatistikleri görememem delirtiyor.
Şut iki gol.
Well, that was a great performance. He's understanding of how to find space.
Neyse sevgili seyirciler, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Umarım Fenerbahçe'de gerçek hayatta bu maçı kazanmayı bilir.
Kazanır. Şu an buldum, maç bilgileri ve performans var.
Nasıl ama çık, nasıl ya açtın burayı? Şu an sen açtın da oldu.
Oldu.
Bak bak iste on üç şut çekmişsin.
Pas denemesi. Gördün değil mi?
Aynen. Sen çıktın değil mi buradan? Mücadele on üç, aha altmış iki mücadele ne lan?
Nereden bakıyorum?
Top alacağım diye mi uğraştın peşimde? Top kazanılan mücadele. Top kesmeler. on dokuz top kesmişim. Sen sekiz. Kurtarış. Ben bir tanesi kurtarmış. Sen sekiz tane kurtarmışsın. Baksana senin kalecinin biçim. sekiz şut. Ağzını kırayım. Neyse sevgili seyirciler, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.